Merhaba arkadaşlar, ben size Kertenkele yetmiş iki bölüm fragmanı hakkında birçok bilgiler vereceğim. Doğrusu bu bilgiler beni de şaşırttı. Ve bu, ben bu bilgileri sizinle paylaş, paylaşıyorum. Birinci bilgiye gelelim. Öncelikle kertenkele ölmedi. Neden? Çünkü Kızıl Ejder'le Kızıl Ejder tarafından bıçaklandı, kılıçlandı. Ancak yine de o sudan çıkıp kurtulam, kurtulmayı başarıyor. Sonra ikinci konuya gelirsek, Hicabi e, yani Akıncı aslında uçurumdan düşmedi. O kılıncını bir, tar bir tarafa saplıyor ve orada Kızıl Ejder'le dövüşmeye başlıyor. O onların orada kurtulup kurtulmadığı hakkında bir bilgim yok. O, bilirsem size de haber veririm. Sonra diğer bilgiye gelirsek Kara Kemal hakkında. Kara, Kara Kemal aslında ölmedi. O da aslında bir ameliyat sonucunda kurtuluyor. Ve sonuncu da Hicabi ve Gizem tarafından gelen kurşunlardan onlar çok kolay bir şekilde sıyırıyorlar. Ve bir tarafa saklanıp kurşunlardan kurtuluyorlar. Ben bu kadar arkadaşlar. İnşallah geldiş kan videomuzdan beğenirsiniz. Ve bir bilgi de size diyorum ki Ünsal ölüyor. Melis, Melis de onun arkasında. Belelikle arkadaşlar, gelen videomuzda sizinle birçok ayrı bilgiler tanıtacağım. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın.